Öksürdüm ama.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Avengers modu yapacağız. Ay, tanıtacağız. Hemen isteyişini göstereyim. Slash function. Bakın neden olmuyor? Şey dedim.
Flash. Function. Sürem bitti.
Sus diyorum. Burada evet, kapatma. Şimdi burada açtık. Slash function. Buradan gidiyoruz ve Marvel. Arkadaşlar birçoğunuz biliyorsa Marvel'ların yani Avengers'ın girişi Marvel, birçoğunuz da Marvel diyorsunuz, birçoğunuz da Avengers. Avengers diyenler yoruma yazsın, Marvel diyenler de yoruma yazsın. Arkadaşlar şimdi istediğinizde bu ay gibi bir şey gelecek. Buna basılı tutuyorsunuz ve ekranda yazı çıktığında tam size oluyor. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ilk Spider-Man'le başlayacağım. Çünkü Spider-Man ben çok seviyorum.
Ben de.
Arkadaşlar şimdi en sona kadar gideceğiz. Ta şey kaça kadar? Off'a kadar gideceğiz. Evet, bunu söyleyeceğim hiç aklıma gelmedi ama Spider-Man başlattı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu Iron Spider. Bu da bize böyle elektriği var. Iron Spider. Burada Modede var. Spider-Man arkadaşlar. Spider-Man filminden en başı en son istiyorsunuz. Biliyorsunuz bu Spider-Man ilk, yani ilk kostüm, ilk kendi yaptığı. Bu ise Spider-Man hani PS4'ün yeni çıkacak oyunun Spider-Man'i. Bu da şey niyetine geçiyor. Neydi onun adı? Şey niyeti. Ne dersin? Çanta niyetine geçiyor. Şimdi arkadaşlar aynı Spider-Man çok güzel bir tane özelliğini anlatacağım.
Ben
Uçabiliyorsunuz. Bu çok güzel. Ha bu arada bu Spider-Man'in kendi yaptığı ikinci kostümü arkadaşlar. Ben buna girmiyorum çünkü nedense bunda bir hata oluyor. O yüzden aynı Spider-Man devam ediyor. Arkadaşlar birçok Spider-Man görmüşsünüz. Bakın ortaya bastığınızda piu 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 diye uçuyor. Bununla balık da yakalarsınız zaten. Yakalıyor musunuz? Yakalıyor. Zaten uçma varken durun bu arada ben şu elektriği takayım.
Arkadaşlar kardeşim katılmaya çalışıyordu, katılamadı. Gördüğünüz gibi buna basılı tuttuğumuzda uçuyoruz ve bizim elytramız da var. Bakın şimdi karşıya geçeceğim. Ve off. Çok güzel bir şekilde iniyoruz. Ama bir kalbimiz. Orası çok iyi. Tamam. Fazladan elytralarımız oldu. İşte sınırsız elytra var. Her şey aklımda. Şimdi sırada Iron Man var. Arkadaşlar ben bunların güçlerini test etmiyorum. Çünkü ne kadar güçlü olduğunu siz de biliyorsunuz. Mesela bakın. Off diyorum. Şöyle arc reaktörü basılı tutuyorum. Gördüğünüz gibi göğsümde bir tane arc reaktör var. Bu max 6 arkadaşlar. Yani bakın burada run mod var. Bu run modu ben bilmiyorum pek. Böyle uçuş için yapılan bir şeymiş. Ondan sonra böyle şey Blast mode var. Bu nasıl? Ha, Iron Man, ben bu tane filminde bunu görmüştüm arkadaşlar. Güzeldi. Gördüğünüz gibi bunda da uçma var. Biliyorsunuz zaten Iron Man uçuyor. Başka ne yapacak? Uçmayacak mı? Burada Hulk Buster var. Arkadaşlar eğer Avengers'ın şey neydi? En son filmini izlediyseniz bunu bilirsiniz. Hulk orada dönüşemiyordu. <clears throat> Hulk orada dönüşemiyordu. Ve Iron Man veya Wakanda'daki Black Widow'un, ay Black Widow diyor, Black Panther'ın bir Hulk'ı birisinden bunu yapıyordu. Gördüğünüz gibi bu çok. Arkadaşlar bu arada ben bu modu ararken baktım. Bu Wither'a 4 atıyor. Ender Dragon'a 6 atıyor. Şeyde tek atıyor. Tamam, çağrıcıya da tek. Arkadaşlar bildiğiniz gibi zaten. Her şey bildiğiniz gibi ya. Fleet mode var. Bu neymiş? Ben bunu çok merak ediyorum. Ha, böyle ateş etmek için piu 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 piu. Şimdi normal Iron Man'e geri dönelim. Ve kardeşim bir türlü katılamıyor. Off dediğimizde Arc Reactor geri dönüyor ama görsünüz Arc Reactor gidiyor. Black Panther, evet arkadaşlar benim sevdiklerimden birisi bu Black Panther. Çok güzel. Pençeleri de var. Meow meow. Kedi özelliklerini taşıyor. Meow meow meow.
Kaç can?
Böyle sus. Canımız normal. Ama bunu da on. Arkadaşlar gördüğünüz gibi güçlü. Yani kuvvetli. Hem kuvvet hem dayanıklılık. Yani arkadaşlar şey yapıyorsunuz. Yani birisine vurduğunuzda çok vuruyor. Dayanıklılık sizin kalbinizin yarım gitmesine sebep oluyor. Buradaki kanal gücü ise gece görür. Arkadaşlar bakın burada kolye olacak. Biliyorsunuz Black Panther kolyesinden dönüşüyor. Buna tıkladığınızda burada Black Panther yüzü oluyor. Ona tekrar tıkladığınızda böyle gidiyor. Arkadaşlar bu arada bize tekrar geldiklerinde buna off deniyor. Bakın. Haberiniz olsun.
Ve Thor hızlı şekilde anlattan zaten Thor'u bilmeyeniniz yoktur. Ne çaktı la öyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sağdaki özellikleri ve Thor'u bileniniz varsa yorumlara yazsın. Artık herkes biliyor yani Marvel evreninin Thor yenilmezi orman yangını çıkarttı. Bakın Mjolnir geri gel. Direkt off. Biliyorsunuz bak. Ya işte ben bu durumu seviyorum. Yıldırım çarpıyor. Çarpılacağım ya. Yakında ben çarpılacağım ben. Zaten o bileniniz vardı zaten. Bilmeyenseniz de al gücülü ve full hero. Al öğrendiniz. Bilmeyeniniz varsanız görürsünüz. Arkadaşlar Deadpool benim favorim. Çünkü çok güzel bir karakter. Bildiğiniz gibi Deadpool ölümsüz. Hatta bakın bunun için ölümsüzlük totemi de vermişler. Ölümsüzlük totemi burada bak. Demir kılıç. Çing çing çing. Arkadaşlar diyeceksiniz Deadpool'un şeyi nerede? Tabancası nerede? Biz onu bulamadık. Ghostly'de. Arkadaşlar ben hiç bu süper kahraman yapamıyorum. Bu süper kötü olmuş. Gördüğünüz gibi böyle kuru kafa. Kuru kafaların adasında. Arkadaşlar bu arada eğer yüzü olmayanların yani bir daha yoksa o böyle şeyli çıkıyor. Flame on. Bu neymiş? Oo, burada ateşli yapıyor. Bak ben bunu sevdim. Elektrası da var. Allah. Evet. Kaptan Amerika. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Kaptan Amerika Thor'un çekicini kaldırabiliyordu. Bakın şu bunda da Thor'un çekici var ama bende sadakat var. Öldüreceğim ben seni. Videolarından hepsini deneyeceğim. Bildiğiniz gibi Kaptan Amerika'nın da kalkanı var. Bitti. Kaptan Amerika'yı öğrendim. Evet ve benim favorim. En iyi. Arkadaşlar Wolverine. Wolverine. Gelin bana yol verin. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada Wolverine bıçakları var. Ve gördüğünüz gibi ölümsüz kendisi. Bunu herkes biliyor. Böyle gel neredesin, deneylerimi senin üzerinde deneyeceğim.
Hayır abi.
Neyse sus. Aha geldim sen. Gel buraya kepçük. Geri düşündüm de ben gideyim.
Öldüm. Ben yapmadım.
Aras abi.
Aa gitti. Arkadaşlar gitti. Ben bunu dönüşmeyeceğim ve buna dönüşmeyeceğim. Çünkü arkadaşlar bunlara dönüştüğümüzde farklılık oluyor. Doktor Strange'i bileniniz vardır.
Ben
Doktor Strange en son filmde şey taşını vermişti.
tamam.
Iron Man'in yaşaması için feda etmişti ve ikinci bölümü çıktı. Onlar da yakında televizyonlarda veya ATV'de çıkacak. O da televizyon. Arkadaşlar en son filmde Doktor Strange kendini böyle çoğaltıp böyle şeyler yapıyor. Ben o olayı çok sevmiştim. Doktor Strange yani benim sevdiklerimden biriydi. Ben hep böyle büyü yapmaktan.
Aras abi gündüz yapsana.
Evet arkadaşlar sonra tanıtıyorum. Çekeyim. Arkadaşlar ok diyorsanız gördüğünüz gibi Mark 3'e kadar. Burada Mark 6 ama Mark 5 veya 4 yok. Neden böyle bir şey var bilmiyorum ama modun yapımcısı. Bakın Mark 1 biliyorsunuz Iron Man'in en baştan filmini izlerseniz bu Mark 1'in ne olduğunu görürsünüz. <clears throat> Şeyin ilk zırhı. Iron Man'in ilk zırhı. Bu da uçabiliyor. Mark 2.
Aras abi gündüz yapsana.
Arkadaşlar bunu demirden yapıyordu.
Aras abi bak.
En sonuncusunda da arkadaşlar titanyum, sarı titanyum ve kırmızı titanyum var. Evet arkadaşlar biliyorsunuz dünyada bir sürü titanyum var. Bu videomun da sonuna gel. Kendinize iyi bakın. Çok iyi bakın. İyi bakın. Arkadaşlar video o zil abone olup like atın ve abone olun yanında bir tane zil çıkacak. O zile tüm izleyip tüm videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Hadi bay bay. Ya sen de bay bay de.
Bye.